Simio programını açtığımız takdirde dikkat edersek yine aynı şekilde dosya, proje, çalıştır, çizim, animasyon, görünüm, görülebilirlik ve destek kısmının olduğunu görebiliriz. Farklılığı menü yapısında ProModel'den farklı olarak Simio programında farklı olarak gerçekleştirilen benzetim modelini kurabilmek için yapacaklarımızın standart kütüphaneler içerisinde yer alan öğelerin tesis, süreçler, tanımlamalar, veri, sonuçlar ve planlama seçeneğinde daha da kolaylaştırıcı şekilde karşımıza geldiğini görebiliriz. Aynı şekilde dosya menüsünü açarsak daha önceden hazırlanmış olan örnekleri görebilir, inceleyebiliriz. Örneğin tedarik zinciri ile ilgili çok kademeli bir tedarik zinciri modeli açtığımız takdirde dosyanın çalıştırılması direkt olarak bu çalışma tek ürün çok kademeli tedarik zincirini ne diyor? Perakendeci, dağıtım merkezi, imalat fabrikası ve tedarikçiden oluşan iki tampon, bir girdi tamponu ve ham malzeme gelen girdi tamponu ve çıktı tampondan oluştuğunu, sürekli gözden geçirme yeniden politikasını içeren bir politika olduğunu gösteren modeli ve metriklerinde de dikkat edersek bizim de dersimizde stok yönetiminde kullandığımız envanter pozisyonu, stoktaki miktar, sipariş miktarı, karşılanmamış miktar, stoktaki ortalama miktar, karşılanmamış bekleyen sipariş miktarı, ortalama miktarı, stok dışı sayısı, stok dışının zamanı, sipariş doluluk oranı, miktar doluluk oranı şeklinde modelin oluşturulduğunu görebiliriz. Modeli çalıştırmak oldukça basit. Hemen ana menünün altında, diğerinde neredeydi? Simulation menüsünün altında Run seçeneğinde karşımıza çıkıyordu. Ancak direkt modelle ilgili nesne odaklı yaklaşıma bağlı olarak geliştirilen Simio benzetim paketinde başlangıç zamanı ve sonlanma zamanı ve modeli izleyebilme olanağı mevcut.
Ve çalıştır dediğimizde dikkat edersek belirlenen ham malzeme tedarikçisinin kapasitesi, ham malzeme fabrikadaki kapasitesi, son ürün, görsel animasyonu da aynı şekilde görebildiğimiz seçenekleri de görebiliyoruz. Bakın, performans kriterleri, yani benzetim modelindeki metriklerin neler olduğunu doğru tanımlamak, modelin amaçlandığı, aslında oluşturulan çok kademeli tedarik zincir ağındaki stok yönetimi ile ilgili karşılaşılan problemi çözebilecek şekilde modellemenin yapılabildiğini görebiliriz. Ve her bir adımda gerçekleştirilen süreçte ham malzeme tedarikçisi, ham malzeme fabrikada, son ürün fabrikada, son ürün dağıtım merkezinde, son ürün perakendecide şeklinde ve biz nerede tanımlıyorduk? Sonsuz kısmını tanımlarken ProModel programı içerisinde neleri tanımlıyorduk? Build menüsünde Locations, Entities aynı şekilde neyin olabildiğini görebilmemiz gerekiyor. Aslında benzetim yazılım paketlerinin farklı olmadığını, bunların benzerlik gösterdiğini, her bir süreç içerisinde süreç temelli geliştirildiğini ve sizin işlemler dizisi olan süreçleri sırasıyla tanımlamanız, amacınız ne? Model amacındaki kısıtlarınızı doğru yorumlama ve sorgulamayı yapmanız gerekiyor. Ki model oluşturmak istediğimizde şimdi durdurup kapat dediğimizde model kapanıyor. Yeni bir model aç dediğimizde New menüsünden açılan kütüphanenin görülebildiğini. Şimdi burada dikkat edilecek olursa açılan kütüphane içerisinde New Model seçeneğini seçtiğimizde yeni model demek. Yeni modeli seçtiğimiz zaman şimdi burada karşımıza blok kütüphanesi öğelerini içeren bir dikey palet karşımıza gelecek. Basit bloklar, kaynak blok source, işlem bloğu server. Bakın ne yapıyoruz yine? Sürükleyip bırakıyoruz. Sonra işlem bloğu olarak server'ı seçtik, bırakıyoruz. Sonra çıkış bloğu Sink olarak seçtiğimizi, yani yaptığımız kütüphaneden ilk denemede sistemi modelleyebilmek için gerekli olan işlem blokları sistem akışını gösterebilecek şekilde tanımlamak. İşte kaynak bloğu modelde rol alacak ve işleme tabi olacak nesnelerin giriş noktası. Şimdi inceleyelim. Sağ tuşa bastık. Sağ tuşta mı yoksa properties özellikleri, yani neyin nasıl olduğunun, yani adını değiştirmek istiyorsak source'un üzerine geliyorum ve kaynak bloğu seçildiğinde tanımlamaları nasıl, prosesleri nasıl yapacağım ve dikkat ederseniz layout yok artık, tesis, süreçler, tanımlamalar, veri, sonuçlar, planlama şeklinde karşıma gelecek. Yani ben bir tanımlamayı yaparken neleri tanımlayacağım şekilde öğelerin neyin nereden geldiğini sağ tuşa bastığım zaman neleri görüyorum? Gördüğüm taşı grid olarak göster, konsolu aç şeklinde neyin nereden geldiğini. Şimdi burada dikkat edersek işleme tabi olacak öğedeki hangi kaynağın hangi işlem bloğunda hangi çıkış noktasında olacağını ve bunlar arasında örneğin bir araç mı olacak, iki araç mı olacak? Dikkat edersek oldukça modellemenin sadece basit olduğunu görebilmek mümkün. Veya işçi mi olacak, taşımayla ilgili işçi mi olacak veya bir taşıma düğümü mü, yolumu çizmek istiyorum veya taşımayı bir conveyor ile mi yapmak istiyorum? Bunu da sorgulamamı gerektirecek.
ve neyin nerede olduğunu gösterebilecek şekilde sorgulatabilecek yapıyı düşünmem gerekiyor. Şimdi modelin basitçe nasıl oluşturulduğunu örnek model üzerinde de doğru bir şekilde analiz ederek neyin nereden geldiğini sorgulamamız gerekiyor. Ki bu şekilde bir model oluşturulduğu takdirde amacımız ne oluyor? Amacımız, bakın, amaç hazır olan depo örneğini açalım. Bir inceleyelim. Depo örneğin açıldığı takdirde de depoda neyin tanımlanıp neyin tanımlanmadığını, varlıklar yine karşıma çıkacak. Varlık tipi, bakın oldukça kapsamlı bir model ve 3 boyutlu depo modelini herhalde görebiliyoruz şu an. Çalıştırdığımda neyi gösteriyor? Bir depodaki taşımanın forkliftler aracılığıyla tek bir dağıtım noktasından nasıl dağıtılacağını sorgulatabilecek yapıyı, Simio'nun da bir benzetim yazılım paketi olduğunu ve gerekli işlemlerinde aynı şekilde yapıldığını bilmemiz gerekiyor.